Ve herkes yaptığının karşılığını görecek. Eğer görmese adaletsizlik olur. Ya da az görse ya da çok görse gene adaletsizlik olur. Cehennem yaptıklarına karşılık misli misline. Fazlalık yok. Misli misline. Yaptığına karşılık diyor Kur'an. Demek ki o adam kısa bir ömür yaşadığı halde ebedi bir cehenneme layık oluyorsa demek ki onun yaptığı şey ebedi cehennemi hak edecek derecededir. Yoksa yaptığına karşılık olmamış olur. Demek ki öyle bir şey yapıyor ki o ebedi cehennemi hak ediyor. Ömrün kaç sene olduğu önemli değil. Ömrün süresi değil önemli olan. Burada Kur'an-ı Kerim yaptıklarına karşılık buyuruyor. Yaptıklarına karşılık ceza veya mükafat görecekler. Yaptıklarına karşılık. Demek ki kafir ebedi cehennem göreceğine göre demek ki yaptığı şey ebedi cehennemi gerektiren bir suçtur. Çünkü yapmadığından ceza görmeyecek. Evet, kısa bir ömre karşı ebedi cehennem. Adalet mi? Evet, adalettir.